Merhaba arkadaşlar, ben sizin yeni arkadaşınız Sayıcan. Bugün sizinle sayıları öğreneceğiz. Renkli dünyamıza hoş geldiniz. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Sayılar hayatımızın her anında karşımıza çıkar ve onları öğrenmek dünyayı daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Bir elma, iki arkadaş, üç kuş. Sayılar her yerde. Sayıları öğrenmek günlük hayatımızda da işimize yarar. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Bir sayısı her şeyin başlangıcıdır. 2, birlikteliği temsil eder. 3, dengeyi ifade eder. Renkli dünyamıza hoş geldiniz. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. İlk sayımız 1. Gökyüzünde kaç tane güneş var? Evet, bir tane. Bir parmak kaldırın bakalım. Bir sayısı ne kadar da özel, değil mi? Şimdi de 2 sayısını öğrenelim. 2 tane elimiz var, alkışlayalım. 2 tane ayağımız var, zıplayalım. 2 sayısını hiç unutmayalım. Sırada 3 sayısı var. Üçgenin kaç köşesi var sayalım. 1, 2, 3. Üçgenin 3 köşesi varmış. Section 5, 4 mevsim. Peki 4 sayısı bize neler söylüyor? Bir yılda 4 mevsim var. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. 4 mevsimi çok seviyoruz. 4 mevsim, doğanın döngüsünü ve yaşamın değişkenliğini temsil eder. İlkbahar, doğanın yeniden doğuşunu simgeler. Çiçekler açar, ağaçlar yeşerir ve hava ısınmaya başlar. İnsanlar parklarda yürüyüş yapar, kuşların cıvıltısını dinler ve doğanın uyanışını kutlar. İlkbahar, yeni başlangıçların ve umutların mevsimidir. Yaz, sıcak günlerin ve uzun gecelerin mevsimidir. Güneşin parladığı, denizlerin ısındığı bu dönemde insanlar tatil yapar, plajlarda vakit geçirir ve açık hava etkinliklerinin tadını çıkarır. Yaz, enerjinin ve canlılığın doruk noktasıdır. Sonbahar, yaprakların sararıp döküldüğü, havaların serinlemeye başladığı bir mevsimdir. Bu dönemde doğa kışa hazırlanır. İnsanlar sıcak içecekler içerek, battaniyelere sarılarak evlerinde vakit geçirir. Sonbahar aynı zamanda hasat mevsimidir. Tarlalar ürünlerle dolup taşar. Kış ise soğuk ve karla kaplı günlerin mevsimidir. Kar yağdığında çocuklar kardan adam yapar, kayak yapar ve kar topu oynar. Evlerde ise şömine başında toplanılır, sıcak çikolata içilir ve kışın getirdiği huzur ve sakinlik hissedilir. Dört mevsim, her biri kendi güzellikleri ve zorlukları ile hayatımıza renk katar. Her mevsim farklı duygular ve deneyimler yaşatır. Bu nedenle dört mevsimi çok seviyoruz.
Section 6, 5 parmak hikayesi. 5 sayısı çok eğlenceli. Bir elimizde kaç parmak var? 5. 5 parmağımızla neler yapabiliriz? Çok şey. Section 7, altı köşeli kar tanesi. 6 sayısı bize kar tanelerini hatırlatıyor. Kar tanelerinin altı köşesi vardır. Kışın yağan kar tanelerini izlemek çok güzel. Section 8, 7 renkli gökkuşağı. 7 sayısı gökkuşağının renkleri kadar güzel. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor. Gökkuşağının 7 rengi var. Section 9. Hadi tekrar edelim. Bugün bir sürü sayı öğrendik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sayıları öğrenmek çok eğlenceli. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Bugün sınıfımızda çok heyecanlı bir gün geçirdik. Hep birlikte sayıları öğrendik ve tekrar ettik. 1'den 7'ye kadar saymayı öğrendik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her bir sayıyı öğrenirken çok eğlendik ve öğrendiklerimizi pekiştirdik. Sayıları öğrenmek sadece eğlenceli değil, aynı zamanda çok önemli. Çünkü sayılar hayatımızın her anında karşımıza çıkar. Markette alışveriş yaparken, saati öğrenirken, hatta oyun oynarken bile sayılarla karşılaşırız. Bir sonraki dersimizde daha fazla sayı öğreneceğiz ve bu sayıları kullanarak çeşitli aktiviteler yapacağız. Sayıları öğrenmek sadece bir başlangıç. Gelecekte bu sayıları kullanarak matematik problemleri çözeceğiz ve daha karmaşık konuları öğreneceğiz. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. O zamana kadar öğrendiğimiz sayıları tekrar etmeyi unutmayın ve her gün pratik yapın. Sayıları öğrenmek hayatımızı daha kolay ve eğlenceli hale getirecek. Hadi tekrar edelim ve öğrendiklerimizi pekiştirelim.